Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler, etnik ve yabancı mutfaklardaki yolculuğumuz sürüyor. Aslında bu lezzet duraklarındaki yemeklerin çoğu tanıdık yemekler. Çünkü bu yemekler asırlardan beri aynı coğrafyayı paylaştığımız dostlarımızın mutfağında pişiyor. Onlar bizden etkilenmiş, biz de onlardan etkilenmişiz. Onun için bu mutfaklardan yayılan kokular ve lezzetlerin çoğu tanıdık. Bu hafta İstanbul'un bazı köşelerindeki etnik mutfaklarda bu yemeklerin nasıl piştiğini izleyeceğiz. Bu adresleri lütfen not edin. Kim bilir günün birinde bu yemeklerin tadına bakmak isteyebilirsiniz. Lezzet Durakları yolculuğumuz başlıyor. Eğer Boşnak mutfağını merak ediyorsanız size Pendik'te Mimar Sinan Caddesi'ndeki Sancak Restoran'ı öneririm. Adnan Bey, kim yapıyor yemekleri?
Var. Genelde yemeklerimiz çoğu evde yapılıyor. Bizim evde bu mutfağımızın dışında ikinci bir mutfağımız daha var. Ve bu evde iki tane bayan yapıyor. Yani daha doğrusu bayanlara yardım eden annem var ve hanım var. Bunlar da yardım ediyorlar.
Yani restoran yemeği değil de ev yemeği sizinkiler.
Ev yemeği derseniz daha doğru olur.
Şu sizin meşhur köftenizle bir de sizin meşhur mantınız var.
Evet efendim.
Onların yapılışını bir izleyebilir miyim?
Evet efendim. Tabii efendim. Tabii tabii.
Beraberce gidelim.
Ne demek efendim?
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Boşnak mutfağı benim en sevdiğim mutfaklardan bir tanesi. Çünkü bu mutfakta pişen yemeklerin hemen hemen hepsini çok seviyorum. Neler mi var bu mutfakta? İki çeşit köfte var. Bir tanesi bizim böyle parmak parmak Tekirdağ köftesini andıran çevap. Diğeri ise daha yassı plaskavitsa denilen diğer bir köfte. Sonra kaymak, süt ve peynirle yapılan bir biber turşusu.
Tabii ki isli et, tabii ki baharatsız sucuk, isli etle yapılan bulgur pilavı, zeytinyağlı fasulye ve de tabii ki mantı. Bu mantı bambaşka. Bütün bunların hepsini çok seviyorum ama bu yassı köfte ile mantının yeri ayrı. O ikisi baş köşede yer alıyor. Nasıl mı yapılıyor? Size anlatayım. Evde yaparsınız çünkü zor değil. Köfteden başlayalım. Önce kıymanın içine soğan, ekmek, tuz, karabiber konuyor. Bir güzel yoğruluyor. Yoğrulan kıyma toplar haline getiriliyor. Sonra bu toplar alıp biraz yassılanıyor. O yassının üstüne kaşar peyniri ve kuru isli et konuyor. Üstüne bir kat daha köfte yassılanmış et konuyor. Sonra bu et üstüne bir şeffaf kağıt örterek tencere kapağı büyüklüğüne gelinceye kadar eziliyor, bastırılıyor, presleniyor. Sonra ızgaranın üstünde alt üst edilerek bir güzel kızartılıyor. Zannediyorum ki lezzetini tahmin edebiliyorsunuzdur. Mantıya gelince bu bir baş yemek, bir şaheser benim için. Ama mantı bizim bildiğimiz bir mantıdan biraz değişik. Nasıl yapılıyor? Önce güzel bir hamur yoğuruyorsunuz. Bu hamuru 1-2 saat mutlaka dinlendiriyorsunuz. Sonra bu hamurdan önce açıyorsunuz tabak büyüklüğünde. Onun üstünü yağlıyorsunuz. Sonra bir tane daha tabak büyüklüğünde açıp bu yağlanmışın üstüne koyuyorsunuz. Onun da üstünü yağlıyorsunuz. Yani 4-5 kat her katın arasına yağ sürerek bu yufkaları üst üste koyuyorsunuz. Sonra oklavayla bu 5 kat yufkayı tekrar açıyorsunuz. Bir miktar açtıktan sonra parmaklarınızla çeke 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 tepsi büyüklüğüne kadar getiriyorsunuz. Sonra onu bıçakla bir güzel kesiyorsunuz. Kestiğiniz karelerin içine kıyma, karabiber ve soğanla yapılmış içten bol miktarda koyuyorsunuz. Sonra onu bohça yapar gibi katlıyorsunuz. O katlanan kısımlar alta gelmek üzere yağlanmış tepsinin içine koyuyorsunuz. Sonra bunu fırına veriyorsunuz. Nar gibi kızarıyor ve çıtır çıtır oluyor. Bunun boşnaklar yoğurt dökmeden üstüne yiyorlar. Ben de öylesini tercih ediyorum. Ama illaki yoğurt dökeceğim diyorsanız onu da yapabilirsiniz. Öyle de yiyebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Ama biraz yumuşuyor o zaman. Benden hatırlatması. Eğer boşnak yemeklerini evde bu anlattığımdan <laughs> yola çıkarak yapamazsanız Pendik'teki Sancak Restoran sizi bekliyor. Onlar bu işi çok güzel yapıyorlar. Benden söylemesi. Afiyet olsun.
Hem kaymaklı plaskavitsa hem de mantı yemede yanında yat cinsinden. İnsan tadına doyamıyor. Eğer Kuzey Kafkasya lezzetlerini merak ediyorsanız size önereceğim adres Beyoğlu'nda İmam Adnan Sokağı'nın bitimindeki Erragoppa. Erragoppa ne mi demek? Süheyla Hanım'a soralım onu. Ne demek Süheyla Hanım?
Erragoppa deli kepçe demek.
Yani lezzetten mi geliyor hiç?
Hem lezzetten hem bol kepçeden her türlü düşünebilirsiniz bunu.
Nedir menünüz? Kuzey Kafkasya, Dağıstan.
Çeçen, Oset, Adige, Dağıstan, bu bölgede Abze, Abaz, Abhaz, bu bölgede yaşayan tüm halkların ortak yemek kültürüne ait.
Sizin iki tane hepsi çok lezzetli de benim şeyim pasta, Çerkez pastası galiba.
Evet. Evet, şıpsı paste.
Şıpsı pasta, bir de şıfıllı var.
Aha. Şıfılı, sabunlu yahut da gökkuri. Konunun devamı.
Şimdi beni mutfağa götürüp de o yemeklerin nasıl yapıldığını gösterir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle.
Peki, çok teşekkür ediyorum Süheyla Hanım.
Rica ederim.
Kuzey Kafkasya'nın bütün yemekleri lezzetli. Ama ben iki yemeği onlardan ayırıp size bunların tarifini vereceğim. Bunlardan bir tanesi şıpsı pasta. Şıpsı pasta iki aşamada yapılıyor. Önce pasta aşaması. Bir tencereye tavuk suyunu koyuyorsunuz. Tavuk suyu kaynayınca bulguru ilave ediyorsunuz.
Bulgur suyu iyice çekinceye, iyice yumuşayıncaya kadar kaynatıyorsunuz. Sonra kaşığın tersiyle bir güzel eziyorsunuz. Yani burada biraz ısrarcı olmak lazım ezmekte. Çünkü macun haline gelmesi lazım. Sonra bunu bir tabağın ortasına koyup ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada tulen adı verilen çorbayı pişiriyoruz. Bu çorba ister pasta ile birlikte yiyebilirsiniz, ister tek başına çorba niyetine de kaşıklayabilirsiniz. Bu çorba nasıl yapılıyor? Bir başka tencere alıyoruz. Bunun içinde tereyağını koyuyoruz, soğanı ekliyoruz. Soğan pembeleşince bir miktar un ilave ediyoruz. Unu kavuruyoruz. Un kavrulduktan sonra salça, kırmızı biber, karabiber, tuz ilave ediliyor. Sonra bu karışımın içine tavuk suyu konuyor. Kaynayan tavuk suyunun içine daha önce didiklenip sarımsakla karıştırılmış tavuk parçaları ilave ediliyor ve tekrar kaynamaya bırakılıyor. Bir süre sonra 5-10-15 dakika sonra bu çorba hazır hale geliyor. Bu çorba nasıl yenecek kısmına gelirsek, pastanın ortasına bir havuz açıyoruz. Bu havuza birkaç kaşık tulen çorbasından koyuyoruz ve ortadan başlayıp dışarıya doğru gitmek kaydıyla bir güzel kaşıklıyoruz. Bunun yanına eğer islenmiş çerkez peynirini de yerseniz pastanın, şıpsı pastanın tadı daha ön plana çıkıyor. Gelelim ikinci yemeğe. İkinci yemeğin bölgelere göre adı değişiyor. Bir adı gılnış, bir adı şıfıllı. Bu nasıl yapılıyor? Önce bir hamur yoğruluyor. Bu hamur kalınca yassılanıyor. Sonra bu şeritler halinde kesiliyor. Kesilen bu şeritler avuç içinde, tahtanın üstünde yahut da ovalanarak tekrar uzun ince şeritler haline getiriliyor. Bıçakla kesiliyor. Kesilen küçük parçalar masanın üstünde parmakla şöyle bir ezilerek şekillendiriliyor ve onlar bir kenara bırakılıyor. Ondan sonra bunun sulu kısmı hazırlanıyor. Bir tencerenin içinde bir miktar tereyağı koyup eritiliyor. Çok az eritilmiş tereyağının içine çok az salça ilave ediliyor. Kırmızı biber, karabiber, tuz konuyor. Daha sonra et suyu ilave ediliyor. Et suyu kaynayınca Fokurdamaya başlayınca daha önceden haşlanmış kuşbaşı etler bu suyun içine, kaynamakta olan et suyunun içine ilave ediliyor. Bir miktar daha pişiyor. Piştikten sonra şekillendirdiğimiz hamurlar bu çorbanın içine atılıyor. 10 dakika daha kaynıyor ve tabağa alınıp afiyetle kaşıklanıyor. İkisi de insanın aklını başından alan lezzetteki yemekler. Şimdiden size afiyet olsun. Hem şıpsı pasta hem şıfıllı insanın aklını başından alıp ta Kafkasya'ya götürüyor. İdealtepe sahilindeki Maria'nın bahçesi Rum meyhane geleneğini sürdüren lezzet duraklarından bir tanesi. Maria Ekmekçioğlu ise buranın hem isim annesi, hem tatlıcı başısı, hem aşçısı, hem işletmecisi, yani her şeyi. Maria Hanım, nereden çıktı bu lokantacılık macerası?
Tabii kanımızda vardı anneden anneanneden kalma bir yemek ve sofra merakı, sevgisi, aşkı vardı. Benim Selanik'te pastanelerim vardı 13 sene boyunca. Orada sürdürmüştüm bu mesleğimi. Ama İstanbul'a geldikten sonra, eşimle tanışıp İstanbul'a yerleştikten sonra evde sürekli misafir ağırlamaktan bir gün böyle sıkıntı bastı, dedim bir restoran açayım da en azından artık bu evdeki misafirlerden kurtulayım dedim. Böyle başladı.
Bütün mezeleriniz çok lezzetli, bütün yemekleriniz ve balıklarınız. Ama sizin Rum usulü bir midye salmanız var ki herkes ondan bahsediyor. Bana bunu bir aşama aşama en baştan sona kadar bir anlatır mısınız? Belki ben de yapmayı denerim.
Tabii seve seve.
Bir de midyeyi nereden alıyorsunuz?
Midyeleri İzmir'den Güzel Yalı'dan getirtiyorum.
Yani özel midyeleriniz.
Özel midyedir.
Siz bana bir dişi erkek midye dediniz.
Aa, evet, midyelerin dişisi Türkçe makbule geçer. Kelime doğruysa. Çünkü dişisi rengi çok güzeldir. Böyle oranj rengidir, koyu portakal rengi.
Peki gelelim yapılışına. En baştan başlayalım.
En baştan başlayalım. Tenceremizi aldık. Tenceremize zeytinyağını koyduk. İçine 2 diş sarımsak atarız. Yalnız lezzetini versin diye.
Şimdi geri alıyoruz.
Sonra geri alıp kenara koyuyoruz sarımsakları. Sonra bol soğan. Bu midye sarması da dolma gibi çok soğan ister. En az 5-6 büyük soğanı jülyen kesip ya piyaz kesim dediğimiz zeytinyağımızla beraber iyice karıştırıyoruz. Fazla öldürmeden ama yaralayarak soğanımızı. Sonra da fıstık, bol fıstık ister, bu cimrilik istemez. Bol fıstıklarımızı da koyuyoruz. Hepsini beraber döndürüyoruz. Sonra pirincimizi katıyoruz. Pirincimizi önceden biraz ıslatıyoruz. Biraz yumuşasın, kıtır olmasın diye. Yine çevirmeye devam ediyoruz. Sonra sırayla kuru üzümlerimizi atıyoruz. Onlar da bol böyle siyah siyah benekler yapsın diye.
Maria Hanım, sizin bir de büyülü baharatlarınız var. Bana söylemediniz neler olduğunu.
Şimdi normal baharatların dışında benim sırlarını açıklamadığım 2-3 tane de sadece büyülü dediğim benim büyülerim var, baharatlarım var. Onları açıklamıyorum. Sır olarak kalsın. Ama koyduğum baharatlar tuz, tuzu ekliyoruz. Karabiberi ekliyoruz.
Hı hı.
Hafif biraz kereviz sapı koyuyoruz.
Kurutulmuş kereviz.
Kurutulmuş kereviz sapı ve yaprağı koyuyoruz. Biraz tane karabiberler koyuyoruz. Ondan sonra yine bir çevirdikten sonra suyunu ilave ediyoruz.
Su, sebze suyu.
Su, sebze suyu ve midyelerin haşladığının kendi sularıyla sebze suyu karışımı tenceremizi kapatıncaya kadar pirincimizin üstüne su, sebze suyunu koyuyoruz. Ondan sonra daha evvel hafif haşladığımız iç midyeleri koyuyoruz. 1-2 avuç ve bolca kabuklu midyeleri koyuyoruz. Onları hepsini beraber bir karıştırıyoruz ki midyelerin içi dolsun. Sonra da tenceremizi kapatıp demlemeye bırakıyoruz. 10-15 dakika içinde zaten pilavımız, salmamız hazır oluyor. Açtıktan sonra kapağımızı taze tereotunu az bir tarçın, evet 1-2 böyle tarçın koyuyorum üstüne ki o tarçının kokuları yayılsın.
Bir iki fiske. Maria Hanım, çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bize bu lezzetli yemeği tatma fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam ediyor.
Midye salmasının tadı bana yaz aylarını ve Ege sahillerini hatırlattı. Yolüstü Lezzet Durakları programı burada sona erdi. Ama etnik ve yabancı mutfaklardaki araştırmalarımız ve gezilerimiz bundan sonra da devam edecek. Bizden ayrılmamanızda fayda var. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolüstü Lezzet Durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.